İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Başarılı bir ünlü çiftimizden güzel ve özel paylaşımlarımızı sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı, en güzel görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle.